Sen kızı büyüt, besle. Kocaman et, el alemin oğlu gelsin, bir günde alsın kızı götürsün.
Kimle konuşuyorsun Seyfi?
Allah, Allah canı almasın.
Ne oldu?
Kızım Rukiye ne düşmana yaklaşır gibi yaklaşıyorsun ya. Ses versene, korktum.
Ses veriyorum, korkma. <laughs> Ay maskem düşecek.
Ne bu şimdi?
Ay şaka yaptım değil mi?
Allah'ım ya Rabbim, surata bak.
Ne oldu?
Şuraya bak ya. Suratına bir de beyaz bir şey sürmüşsün. Ne yapmışsın? Bir artı bir evde dolaşan sevimli hayalet Casper gibi. Sevimsiz.
Sen ne anlarsın be? Maske bu. Yarın böyle güzel görünmek için yaptım.
Neden? Seni mi isteyecekler? Keşke seni isteseler.
O ne, ne diyorsun Seyfi ya? Ne güzel işte sevin, kızımızın mürüvvetini göreceğiz.
Ya tamam kızımızın mürüvvetini göreceğiz de. Ya Rukiye, bunlar daha yeni tanıştılar. Yani çok olmadı. Ayrıca ne bileyim damadın ailesini tanımıyoruz. Evlenmeden önce iyice tanımak lazım.
Ay ne var canım, sen de beni tanımıyordun.
İşte onu diyorum, iyice tanımak lazım.
Öyle mi? İyi o zaman. Beni tanıyana kadar salonda yat sen. Gelme yanıma. Terbiyesiz.
Sanki yanına gelsen bir şey olacak. Kapalı kişi. Ulan acaba insanların aklını okuyabilseydim nasıl olurdu? Yarın gelecekler kızı istemeye. Bunlar nasıl insanlar? Şöyle bir an anlayabilsem. Ulan ne güzel olurdu be.
Baba! Ya baba! Baba! Ya ulan hala uyuyorsun, öğlen oldu, insanlar gelecek.
<laughs> Verme!
Baba!
Verme! Ah kızım! Kızım buradasın.
Evet.
Allah'ım sana şükürler olsun. Vermeyeceğim seni. Sen daha küçücüksün.
Üf, bir de bayıl istersen Feriha.
Ne?
Ne ne?
Ne dedin?
Bir şey demedim babacığım ya. Ben de çok üzülüyorum bu evden ayrılacağım için canım babam.
Vallahi mı?
Çok şükür sonunda evlenip ayrı eve çıkacağım. Ee, ben, e, ben anneme bakayım, sen de hazırlan tamam mı? Saçım bozuldu, ne bakıyorsun saçıma? Uf, anne! Anne bak saçım mı bozuldu benim?
Ne oluyor lan? Lan ne oluyor? Yoksa, yoksa dualarım kabul mü oldu? Anam vallahi dualarım kabul oldu. Ah, İnsanın aklından geçenleri okuyabiliyorum. Dur bakayım ben ne düşünüyorum. Ulan çok düşüncesizim ya.
Günaydın babacığım.
Günaydın.
Babacım ne ya? Kuş gibi olduk iyice. Baba da geç ya da direkt Seyfi mi desem. Ne bozulur var ya.
Ne gülüyorsun lan?
Hiç Seyfi, hiç babacığım. Aklıma bir şey geldi de.
Bana bak, misafirler gelecek. Git şu saçını başını düzelt, insanların yanında düzgün durmak lazım.
Emredersiniz babacığım.
Yazık la. Bunun da gücü bir bana yetiyor. Kahvede adı çıktı, haberi yok.
Bir şey mi dedin?
Yok, ne diyeceğim babacığım, siz varken bana laf düşer mi?
Ha şöyle.
Nasıl hoşuna gidiyor bak. Ezik lan bu.
Git lan içeri.
Ne oldu ya?
Git içeri ceketimi getir, alırım şimdi ayağımın altına ha.
He alırsın. Dur korkmuş gibi yapayım da kendini bir şey sansın.
Ha, tamam baba.
Lan!
Tamam babacığım.
Loser ya bu.
Eşek. Neyse.